İyi günler. Bugün sizlere onakce.com sitesinde yeteneklerinizi nasıl ilana dönüştürebileceğinizi anlatacağım. Sitemize üye girişi yaptıktan sonra ana sayfamızda bulunan hemen satışa başla butonuna tıklayarak ilan ekleme formuna ulaşıyoruz. İlk olarak ilanımıza başlık, yani yeteneğimizi tanımlayacak cümlemizi giriyoruz. Örneğin Onakce'ye özel deküpe çalışması sadece 10 TL gibi. Bu kısmı da geçtikten sonra ilanımızı kategorize ediyoruz. Alt kategorisini de seçtikten sonra ilanımıza ait resimleri ekliyoruz. Dikkat edin, yeteneğiniz bu resimlerle alıcılara hitap edecek. Görselleri ekledikten sonra yeteneğimizi alıcı üyelere yönelik açıklama giriyoruz. Çalışma ve ücretlendirme hakkında bilgilerinizi yazılı olarak bu bölüme girerek alıcı üyeleri yeteneğiniz hakkında bilgi sahibi ediyoruz. Sonrasında ise ilanımıza ait belirleyici etiketler giriyoruz. Bu işlemi de tamamlayınca yaptığımız çalışmayı kaç günde tamamlayacağımızı belirliyoruz. İlanımıza video ekle bölümünden belirtildiği şekilde videomuzu ekliyoruz. İlanımızı açıklayan herhangi bir video yok ise bu alanı boş bırakıyoruz. Son olarak da ilanımıza ait var ise hizmet ekstrası ekliyoruz. Bu bölümü örneğin bu işi sizin için ekstra hızlı tamamlarım veya 3 resim daha deküpe ederim şeklinde doldurabilirsiniz. Herhangi bir hizmet ekstranız yok ise bu alanı boş bırakın. Kaydet tuşuna basarak ilanımızı admin onayına gönderiyoruz. İşte Onakce dünyasına katılmak bu kadar basit. Siz de yeteneğinizi ilana dönüştürüp ek gelir elde edebilirsiniz. %100 alışveriş güvencesi ve geri ödeme garantisi Onakce'de.